Yaklaşık 2,4 milyon yıl önce Afrika'nın geniş savanlarında yeni bir tür belirmeye başladı: Homo habilis. Adı Latince'de becerikli insan anlamına gelen Homo habilis, insan evriminin erken dönemlerine dair pek çok gizemi barındırıyordu. Bu küçük homininler, modern insanın atası olma yolunda önemli bir adımdı. Günümüzden yaklaşık 60 yıl önce Tanzanya'nın Olduvai Gorge bölgesinde yapılan kazılarda Louis ve Mary Leakey adlı iki cesur bilim insanı ilk Homo habilis fosillerini gün yüzüne çıkardı. Bu fosiller Homo habilis'in daha önce bilinen homininlerden farklı olduğunu gösteriyordu. Onların kafatası yaklaşık 510 ila 600 santimetre küp beyin kapasitesiyle daha büyük ve daha karmaşıktı. Bu, modern insanın beyin kapasitesinin yaklaşık yarısıydı. Ancak o dönemde bu büyüklükte bir beyin evrimsel olarak oldukça ileri bir adımdı. Homo habilis'in fiziksel yapısı onların hem karada hem de ağaçlarda yaşamaya uyum sağladığını gösteriyordu. Yaklaşık 130 santimetre boyunda ve 32 ila 50 kilogram ağırlığındaki bu bireyler, daha önceki Australopithecus türlerine göre daha uzun kollara ve daha kısa bacaklara sahipti. Bu özellikler, onların ağaçlarda kolayca hareket edebildiğini, yiyecek toplamak ve tehlikelerden kaçmak için ağaçları kullandığını düşündürüyordu. Ancak Homo habilis'i asıl özel kılan şey, alet kullanma yetenekleriydi. Onlar insanlığın ilk alet üreticileri olarak kabul edilir. Oldowan adı verilen basit çakıl taşlarından yapılmış aletler, onların zekalarının ve el becerilerinin bir göstergesiydi. Bu aletler, avlanma, kesme ve kazıma gibi işlemler için kullanılıyordu ve Homo habilis'in hayatta kalma şansını artırıyordu. Homo habilis, beslenme konusunda da oldukça çeşitlilik gösteriyordu. Hem et hem de bitkilerle besleniyorlardı. Küçük hayvanlar avlıyor, kökler ve meyveler topluyorlardı. Bu çok yönlü diyet, onların farklı çevre koşullarına uyum sağlamalarına yardımcı oluyordu. Evrimsel açıdan bakıldığında Homo habilis, insanlık tarihinde önemli bir dönüm noktasıydı. Daha gelişmiş beyin yapısı ve alet kullanma yetenekleri onları Homo erectus gibi daha ileri Homo türlerinin atası haline getirdi. Homo habilis, insanın evrimsel yolculuğunda bir köprü işlevi gördü ve bizlere insanlığın nasıl bu noktaya geldiği konusunda önemli ipuçları sundu. Homo habilis'in hikayesi, insanın merak ve keşif ruhunun derin köklerini gözler önüne seriyor. Onlar, ilkel aletler ve büyük hayatta kalma becerileriyle insanlık tarihinin ilk sayfalarına adlarını yazdırdılar. Bugün Homo habilis'in izlerini sürmek, kendi geçmişimize dair daha fazla bilgi edinmemizi sağlıyor ve bize insanoğlunun uzun ve karmaşık evrimsel yolculuğunu hatırlatıyor. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz içerikleri izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayınız.